Bir futbol takımının başarılı olmasının en önemli kriterlerinden birisi de savunmasının iyi olmasıdır. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Savunmanın başarılı olmasında da stoperlerin etkisi oldukça önemlidir. Geçmişten günümüze futbol dünyasına baktığımızda çok önemli stoperler gelip geçmiştir futbol sahalarında. Ben de bugüne kadar Galatasaray'da oynamış ve Türk futbolunda iz bırakan en iyi 5 stoperi sizlerle paylaşmak istedim. Bu belirlediğim 5 stoper benim çocukluğumdan itibaren izlediğim stoperlerden oluşuyor. Daha öncesinde de çok kaliteli stoperler oynamıştır Galatasaray'da şüphesiz. İşte Galatasaray'da forma giymiş ve Türk futboluna iz bırakmış 5 en iyi stoper. Reinhard Stumpf 1992 yılından 1994 yılına kadar Galatasaray'da oynayan 1.91 boyundaki Alman stoper, mücadeleci ve savaşçı kimliğinin yanı sıra hava toplarındaki üstünlüğüyle de Türk futbolunda iz bırakan stoperlerdendir. Bir dönem Galatasaray'da antrenörlük yaptıktan sonra 2007 yılında kısa bir süre Gençler Birliği'nin teknik direktörlüğünü de yapmıştır. Bülent Korkmaz. Galatasaray denince akla ilk gelen futbol efsanelerinden biridir kaptan Bülent Korkmaz. Futbol kariyeri boyunca hem Galatasaray hem de milli takımda sayısız başarıya imza atmıştır. Galatasaray'ın kazandığı UEFA Kupası ve Süper Kupa'da imzası olan ve birçok şampiyonluk yaşamış kaptan, özellikle Arsenal'la oynanan UEFA Kupası'nda son dakikalara doğru sakatlanmış ve omzu çıkmış. Buna rağmen çıkık omuzda uzatmalara da giden maçın sonuna kadar oynayarak alınan UEFA Kupası'nda en büyük pay sahibi olan futbolculardandır. Bülent Korkmaz kariyerini teknik direktör olarak devam ediyor. George Popescu. Türk futbol tarihine damga vurmuş ve Türkiye'de forma giymiş en kariyerli futbolculardandır Romanyalı Yıldız Popescu. Topu oyuna sokma kavramını Türk futboluna yerleştiren en önemli futbolcudur belki de. Futbol hayatı boyunca PSV Eindhoven, Tottenham, Barcelona gibi takımların formasını giymiş, Galatasaray'da forma giydiği süre boyunca birçok şampiyonluk yaşamış ve kazanılan UEFA Kupası ve Süper Kupa maçlarında gösterdiği muhteşem performanslarla Türk futbol tarihine damgasını vurmuştur. Arsenal'la oynanan uzatmalara ve sonrasında penaltılara giden UEFA Kupası finalinde son penaltıyı atmış ve kupanın Galatasaray Müzesi'ne götürülmesine katkı sağlamıştır. Thomas Ujfalusi. Kariyerinde Hamburg, Fiorentina, Atletico Madrid gibi takımların formasını giyen Çek futbolcu Thomas Ujfalusi, 2011 yılından 2013 yılına kadar Galatasaray'da forma giymiştir. Özellikle alan savunması konusunda üstünlüğü, ayağını çok iyi kullanması ve oyun kurmasının yanı sıra mücadeleci ve savaşçı kimliğiyle Türk futboluna imzasını atmış stoperlerdendir. Yaşadığı sakatlıklar nedeniyle kısa süre oynamış olsa da Türk futbol severlerin hala adını unutamadığı futbolculardandır. Marcao Teixeira. 2019 yılında Portekiz'in düşme hattında olan Chaves kulübünden 4 milyon euroluk bonservis bedeliyle Galatasaray'a transfer olmuştu Brezilyalı sol stoper Marcao.
Bu dönemde düşme hattındaki takımdan bu kadar yüksek bir bonservisle transfer edilmesi medya tarafından çok eleştirilmişti. Ancak Galatasaray'da gösterdiği başarılı performansla bir lig şampiyonluğu, bir Türkiye Kupası şampiyonluğu ve bir kez de Türkiye Süper Kupası şampiyonluğu yaşayan Marcao, ayrıca Avrupa maçlarında da gösterdiği etkili performanslarla birçok Avrupa takımının dikkatini çekmiş ve 2022 yılında İspanya'nın önemli takımlarından Sevilla'ya 12 milyon euroluk bonservis bedeliyle transfer olmuştur.